Merhaba arkadaşlar. Bugün fen bilimleri dersini yapacağız arkadaşlar. Yeni kartların arka ve ön yüzünü göstereceğim arkadaşlar. Şimdi hemen başlayalım. Her Türk vatandaşı gibi benim de on bir rakamdan oluşan T C kimlik numaram var. Bu numara kimlik kartımın sol üst bölgesinde T C kimlik no böl- bölümünde yazılı. Resmi işlemlerde yalnızca bana ait olup aynı numaranın başka birine verilmesi mümkün değildir. Arkadaşlar görmüştürsünüz yani ekranda. Şimdi devam edelim. Kimlik kartının ön yüzünde üstte Türkçe, altta İngilizce olarak Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartı yazıyor. Onun altında kırmızı renkli ay yıldız yer alıyor. Bunlar benim Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir vatandaşı olduğumu gösteriyor. En altta bir sağda bir şey var, onu da okuyalım. Bu bölümde resmi kimlik belgemin seri numarası yer alıyor. Arkadaşlar şimdi biraz daha alta inelim. Şimdi arkadaşlar biraz daha alta indik. Temel kimlik bilgilerimi içeren bu bölümde soyadım, adım ve doğum tarihim yazıyor. Orada çizgiyle belirtmiş. Burası kimlik kartımın fotoğraf bölümü. Bu bölümün boş olması on beş yaşından küçük olduğumu gösteriyor. Çünkü on beş yaşın tamamlanmamış çocuklara fotoğraf kimliği yer alması zorunlu değil. Bununla birlikte velisi istemesi halinde kaç yaşında olursa olsun çocuklarını fotoğraflarında kimlik kartlarına basabiliyormuş. Arkadaşlar yeni kartlarda istediğiniz gibi yapabiliyorsunuz ama eski kartlarda zorunluluk var. on beş yaş zorunluluk var arkadaşlar. Şimdi T C kimlik kartının arka yüzüne bakalım. Arkadaşlar şimdi arkadayız. Hemen başlayalım. O iç işleri çip olduğu yerde. Kimlik kartının arka yüzünde benimle ilgili olarak sadece annemin ve babamın adlarına yer verilen bölüm yer alıyor. Yeni kimlik kartlarımızda akıllı kart özelliği kazanlayan elektronik çip de bu yüzde bulunuyor. Görüyorsunuz. Bu çipe kartın sahibine ait fotoğraf bilgisinin yanı sıra parmak izi gibi kimlik doğrulama do, ko, bu kimlik doğrulamada kullanılacak bilgiler kaydediliyor. Ayrıca eski nüfus cüzdanlarımızda eski nüfus cüzdanlarımızda ayrıntılı olarak yer verilen nüfus bil-, nüfus kayıt bilgileri de bu bölüme depolanıyor. Arkadaşlar sosyal bilgiler dersi bitti. Herkese görüşürüz. Bay bay.